Evet arkadaşlar, şimdi mineZ'ye gireceğiz. Register'imi görmenizi istemedim tabii ki de. Şifre hani sonuçta bu. Değerli bir şey. MZ spam yazarak girebiliriz. Baham çıktı mı? Hadi bak. Slash MZ spawn. MC spawn dedik ki. Aa, çok boktan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var serverda. Çok fazla zombi var. Çok az da şey var. Çok fazla, gereğinden fazla zombi var hani. Ya çok güzel zamanı denk geliyor. Aya bak, kaç hep akşam olacak herhalde abi. Bu ne ya? Ama yeni bir şey çıkarmışlar. Artık Pepper var. Pepper çıkmış serverda. Ama eskisi kadar lag yok. Çok iyi ya. Şöyle yapalım. Bu bölüm mineZ'nin ikinci bölümü olsun. Hayır. mineZ server'ın diğer bir mineZ server'ında takılma olsun. Abi görmedin değil mi ben? Amına kodumun ibnesi. O deri zırhımız var. Kalbim doluyor mu? Kalbim doluyordu. Bok yedim. Hadi dolsun dolsun, ne olur dolsun. Dolmuyor. Soldan gitmek daha güvenli gibi. Hayır. Abi yarım kalp mi? Bok yedim ya. Siktir bir zombi. Şehirden bana yemek gelmesi lazım. Aa, çok boktan gidiyoruz. Süper ya. Eskiden oh şehir. Benim bünyemi geçmiyorsa iyidir hani. Ben de mineZ'yi o kadar çok bilmiyorum arkadaşlar.
Abi. Abi. Pok yedim. Pok yedim. Pok. Amına koyayım. Arkadaşlar bu oyunda acayip, yani bu seride acayip küfür olabilir. Yaşıma göre çok küfür edeceğim. <laughs> Bol da iyidir. Burada zaten oyunda gördüğünüz üzere chestler çok az çıkıyor. Gerçi. Evet, neden FPS düşüş? Oh. Oh my god. İyi misin? İyi misin? Heyo. Heyo. Diskimde yer kalmadı herhalde. Geliyorum artık. Evet arkadaşlar, geri geldim. Videoyu renderlıyorum şu an. Birazcık kasabilir. Bayağı bir sabah olmuş oyunda. Ben hala açlıktan ölmemişim. Amele gibi kalmışım. Oyunu unuttum. Hani ben hayatta kalmışım hiçbir şey olmadan. Çok iyi yani. Rotten Flesh sağ ol. Pipi! Pipi geldi. Aa, durun. Biz bunun ismini değiştirelim. Pipi geldi. Pipi! Pipi geldi. Abi dandiket falan varsa verseniz hani. Ona mahsusum hani. Ona kaldım. Egg ne işe yarıyor pampa? Ha, buraya biri gelmemiş olsaydı keşke ya. Sesler de yenilenmedi. Sabah oldu, yenilenmedi. Hani neden? Abi en iyisi ciddiden gidip Minecraft Premium almak. Premium aldıktan sonra da oyunu adam gibi kendi serverlarında oynamak ya. Bu ne abi?
Bahtsız yarim. <laughs> Bizim de eğlencemiz bu beyler. Kesin gideceğim de neyse. Karmi işte. Bandit şehri diye biliyorum ben. Banditler ne demek arkadaşlar? Hatta bu şey mineZ'nin ikinci bölümü olsun. Çok boktan ama mineZ'nin ikinci bölümü bu arkadaşlar. Evet. Yeniden başlıyoruz. Evet arkadaşlar, mineZ'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet. Ben Emre. Evet. Ne oldu şimdi? Kanka bir kere vurmanı istiyorum. Bir kere vur. Bir kere vur. Piç. Fuck you! Evet arkadaşlar, mineZ'i <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.